Ahırda niye gamlı gamlısın, gamlı, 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 gamlı gamlısın. Ahırda niye gamlı gamlısın, gamlı, gamlı, gamlı. Allah deyip tesbih çekip gittiler. Camilere geven döküp gittiler. Hakkın binasını yakıp gittiler. Bizim imanımız yakıp gittiler. Maraş'ta niye kanlı kanlısın, kanlı, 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 kanlı. Oğlanın biri babasına gidiyor, diyor babacığım diyor, insanoğlu hangi nesilden gelme? Diyor evladım diyor, bilim adamlarının araştırmasına göre maymundan ayırmayız biz. Bu cevap bunu tatmin etmeyince annesine gidiyor. Anneciğim diyor, insanoğlu hangi nesilden gelme? Diyor insanlığın genelliğine baktığınızda gene genelde Adem Ata'dan, Havva Ana'dan gelmeyiz. Ama biz Kızılbaşlar Naci ve Naciye'den geliyoruz deyince e, anacığım diyor, gittim babama maymundan geldiğimizi söylüyor. Diyor oğlum o da onun soymuş, ne diyeyim ben? <laughs> Der Mahsuni boyun eğmem dört beye. Kuzgun döner öleşimi yemeye. Utanıyorum Maraşlıyım demeye. Ahırda niye gamlı gamlısın, gamlı, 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 kanlı kanlısın.
Ahırda niye kanlı kanlısın, kanlı kanlı kanlı. Efendim bu böyle devri alemdir. Dikkat. Aslandan çakala kaldı zamane. Ula bu yazıyı yazan hangi kalemdir? Öyle bakıyorsunuz televizyonlardan biri çıktı. Ben sizi araştırdım, buradan geliyorsunuz, şuradan geliyorsunuz. Senin boyun posun devrile, senin özün bize benzer mi ki bizi araştıracak cesaretin olsun? Sen piri, rehberi, mürşidi bilmezsin, müsaitliği bilmezsin. Sen Ali'yi hala daha halife gözüyle bakarsın. Ali'yi hala daha bir kafese koymuşsun, vermişsin kılıcı önüne geleni kestiriyorsun. Bizim Ali'mizin öyle bir derdi yok, ben sana kurban olayım. Yani Ali'ye kurban olayım, ona değil, o araştıran değil. <laughs> Sen bizi nereden araştırsın? Kitaplar elinden şaştı zamane. Bu yazıyı yazan hangi kalemdir? Kitaplar elinden şaştı zamane, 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 zamane. Ey dost, ey dost, ey dost. Evlat peder olmuş, pedere söz yok. Odun maden olmuş, ocakta köz yok. Bektaş'ın biri yayla yolunda gidiyormuş, bakmış yine sıçmış kocaman bir pok yolda. Pok da kurumuş, altında kara fatmalar fıcılıyor. Ellerini açmış, kurban olduğum, et yeni yaratmışsın insan. Ot yeni de yaratmışsın, hayvan yap, pok yeni ne yarattın diyor. Kendi kendine yakmış, zaman gelmiş, hastalanmış, gitmiş doktora, doktor demiş erenler baba kırk tane bok böceği yiyeceksin. Yoksa ölürsün sen. E can baldan tatlıdır tabi. Yiyor bu, iyileşiyor, İstanbul'a gidiyor. Kartal'da biniyor, vapura geçiyor, kadı şeye geçecek, Sirkeci'ye. Denizin ortasına bir lodos tutuyor. Lodos tutuyor. Kaptan anons ediyor diyor. Herkes kendi inancında diyor, dua etsin batıyoruz. Bektaşi'den nargileyi güvertenin üstüne çekmiş. Rahat rahat çekiyor. Çek gelir kaptan diyor, senin Allah belanı versin. Herkes çal dendini. Valla diyor ben onun işine bir sefer karıştım, kırk tane bok böceği yedirdi. Ne yaparsa yapsın.
Fakirde çorba yok, zenginde havyar. Dök derdini Marko Paşa'ya yalvar. Çobanı gütmeye kalkarsa ola koyun oğlu, sığır oğlu, eşek oğlu, domuz oğlu, öküz oğlu, davar oğlu da varlar. Mahsuni Baba'ya şişti zamanı. Çobanı gütmeye kalkarsa da var oğlu da varlar. Mahsuni Şerif'e şişti zamanı, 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 zamanı. Dost! Mahsuni Şerif'e şişti zamanı, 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 zamanı.
Ayağımı kestiler.
Benim
Bana boştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
benim
Bana boştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Dur. Nice dertler gördüm, derman çıktılar. Çok haliler
Gördüm Osman çıktılar.
Türkiye'de bütün amatör ve profesör sanatçılar bu türkü bütün okudular beyt. Bu kıtaya geldiği zaman hastayım. onuncu ayın yirmisinde Ulm'de konserde hepimizin tanıdığı çok usta bir bağlama ustasıyla karşılaştık. O da okudu. O türkünün o sırasına gelince Almanya'da olduğu halde sahnede hocam dedim sonunda niye o kıtasını söylemedi? Ya nesin yavrusu? bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Mahsuni Baba Yandaşlarım kasetinde şunu diyor. Türkülerimin çoğunda garip, çoğunda ozan diye geçirirler sözlerimi. Eğer benim türkümü söylemekten korkuyorsanız söylemeyin türkümü. Yani arkadaşlar diyor, sizin benim türkümü söylemenize ihtiyacım yok benim. Ya türkümü doğru dürüst söyleyin ya da hiç söylemeyin. Hani diyor ya, türkümü yaktı yıktılar, bizim elde bir gassilli, ne erkektir ne de dişi, bizim koyda bir gassilli. Sırası gelir yorumcu kıvır kıvır kıvırımcı.
Aklı sıra çok devrimci bizim koyda bir gasilli. Akar Türktür, akar sudur, akanların sonu budur. Ak bayramı bilmem nedir bizim koyda bir gasilli. Ben de onu dedim kurban olduğum. Oraya geldiğinde söyleyeceksiniz, o zaman o türküyü öldürüyorsunuz. Ya işte biliyorsun ha dedim, o adının yarısına kurban olduğum adı geçtiğinden ondan mı korkuyorsun? Neyin nesidir? Ama sahnelerde bağırıyorsun. Ya dedelerimizin elinden sağ bağlamayı almaya çalışıyorlar, kitap sıkıştırmaya çalıştırıyorlar. Ama lafın yeri sırası geldiği zaman duracaksınız. De gene orada, gene orada siz oluyorsunuz. Gene herkes kendinden sorumludur. İşte diyor ya hep beraber şöyle biraz canlı canlı, Mahsuni'ye yaraşır bir şekilde cılız insanların korkak böyle türküler olur. Bu kıtaya geldik, bizim de sesimiz çıktı. Sorsam hepinize dertler
Gördüm derman çıktılar.
çok
Aliler gördüm Osman çıktılar.
eski dostlar bana
Düşman çıktılar.
abo üç beş tane kuştan
Kuştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
abo abo
Peşten gayrı gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
nursuz diye diye nursuz
Ettiler.
huysuz diye diye
Huysuz ettiler.
aç koydular beni
Hırsız ettiler.
sermayeden yana sıfır
Nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Erzincan'da bir akrabamız vardı. Bu dedeler çok düşkündü. Kendi gözleri meluldü. İmza oldu emek. Münküre farz değil gerçeği görmek. Vurdun işin namert lokması yemek.
Yemek
Hak için adanan kurbana eyle. Hak için duran kurbana eyle. Bir yavru yolladım gurbet ellere, emaneti sana bozatlı Hızır, Hızır ya Hızır. Seni bekçi derler nice kullara kullara, emaneti sana bozatlı Hızır. Efendim uy Uy, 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 uy. Nice dertler gördüm derdi çareli, nice kullar gördüm be baktı karalı karalı. Anasız babasız Murad alalı alalı alalı, emaneti sana bozatlı kızı efendim. Uyu sultanım. Hak'tan bize, bizden Hakk'a zulüm yok. Çok günahım varsa derdi.